Of, ben hep böyleyim işte ya. Yani biraz soğuğum insanlara karşı. Mesafeliyim. Ne bileyim, kolay kolay mesela bağ kuramıyorum. Ama bu benim kişiliğim. Ben böyleyim, böyle biriyim.
Yoksa böyle olman bir savunma mekanizması mı?
Bir dakika ya. Nasıl? Ne demek şimdi bu?
Belki de bu kişiliğim dediğin şey yıllar önce yaşadığın hayal kırıklıklarının, güvensizliklerinin üzerine ördüğün bir zırh sadece.
Ama bu benim kim olduğum demek değil mi zaten?
Belki de travmalarınla başa çıkma biçimin. Gerçek sen o zırhın altında nefes almaya çalışıyor olabilir.
Peki, o halde gerçek ben kim?
<laughs> İşte asıl yolculuk da bu soruyla başlar.